Selam kuzular, ben Asena, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kaos videosuyla karşınızdayım. Ceren Yaldız ve eski sevgilisi ERAY'ın yaklaşık bir haftadır ilişkilerini bitirdiğini hepimiz biliyoruz. Cellat 36'nın dün gece açmış olduğu canlı yayında eski sevgilisi olan Ceren Yaldız ve ERAY'ın ayrıldığını kendisine de söylediler. Cellat 36 da bu yorumlardan birini okuyarak herkesi şok eden bir tepki verdi. Beklenmeyen tepki daha çok Ceren Yaldız'a olan öfkesini ve nefretini gösterme şekli gibiydi. Herkesin şaşırdığı o tepkiyi buyurun izleyin, iyi seyirler.
Ayrılmış. O zaman gelmesin gelmesin, bir daha geri dönmesin. Gitsin. Buradan düşmanlarıma şöyle avucumu bırakıyorum, yalayabilirsiniz. Şöyle de üzülürseniz diye cam bıraktım. Buradan düşmanlarıma şöyle...
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Cellat 36'nın vermiş olduğu tepkinin nedeni ne olabilir? Sizce hala Ceren'den nefret ediyor olabilir mi? Ya da kendisine olan öfkesi hala çok mu taze? Cercel mi, Ceray mı? Bu tür TikTok haberlerine anında ulaşabilmek için abone değilseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.